Serdar çok değerli bir çocuk. Yani ben radyoculuğundan beri tanırım. Vallahi çok naif bir çocuk. Ve değerli bir çocuk. Şarkı yazmak, bestelemek ve bunları okumak hüner isteyen işler. Her zaman söylerim. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Yani yazabilirsin ama okuyamazsın. Yazarsın ama besteleyemezsin. Beste yaparsın ama yazamazsın. Ama sen hem yazıyorsun, hem besteliyorsun, hem okuyorsun be abi. Allah çok büyük yetenekler vermiş. Niye yapıyorsun bunu kendine? Niye üzüyorsun bizi? Arkadaşlarını, dostlarını, hayranlarını. Neden? Sebep ne? Cenab-ı Allah sana bir musibet vermiş. Ama şükürler olsun ki bu hastalığı yaşayan birçok insana göre iyi durumdasın. Yine bak toplumdasın, kalabalıklar içindesin. Bir de Serdar'ın ayarını bana göre Clio evliliği çok bozdu.
Tayyar Bey, bugün sizinle Serdar Ortaç'ı konuşacağız. Serdar Ortaç son günlerde alkollü şekilde canlı yayınlar açıyor. Serdar Ortaç ne yapmak istiyor sizce?
Serdar Ortaç'ın ne yapmak istediğine geçmeden önce biz Serdar'dan önce bir şey yapalım. Efendim Haberet'in YouTube sayfasında önce abone oluyorsunuz. Sonra çektiğimiz videoları izliyorsunuz ve beğeni yapıyorsunuz. Eğer vaktiniz varsa yorum da yapın, ben tek tek cevaplıyorum. Niye beğeni yapın diyorum? Bu hani bizi allayın pullayın diye değil. Siz ne kadar çok beğeni yaparsanız biz size o kadar çok video çekeceğiz. Algoritma böyle işliyor. O yüzden Haberet YouTube'a abone, videolara beğeni. Teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim Serdar Ortaç'a. Serdar Ortaç niye böyle şeyler yapıyor? Birincisi Serdar'ın derdi çok. Ondan yapıyor Serdar bunları. Allah hiç kimseyi sağlığından etmesin. Serdar artık bütün kamuoyunun bildiği bir hastalıkla mücadele ediyor. MS hastalığı. Yani bu bayır aşağıya bir kamyonun freninin patlayış ve hızla gittiği gibi bir durum. Serdar yolun sonunu biliyor. Yolun sonunda olacakları biliyor. O yüzden de anladığım kadarıyla Serdar'ın yaşamla ilgili, hayatla ilgili çok fazla umudu kalmadı. Günden güne hastalığın onda yarattığı etkiler dolayısıyla Serdar günlük hayatını kalitesiz yaşamaya başladı. Çünkü bu hastalık kendi içinde emareler üreten ve senin günlük hayatındaki bütün konfor alanını sıkıntıya düşüren hastalık. Bir torba ilacı var. Kendi de o günü söylüyor. Fakat o ilaçları kullanan bir adamın aynı zamanda bu kadar çok alkol alıyor durumu aklıma şey geldi. Git at kendini köprüden. Yani bu ızdırabı çekmeye gerek yok. Bu kadar çok ilaç, bu kadar çok kortizonlu, antidepresanlı bir tedavi süreci ama karşılığı kendini kaybedecek, ne söylediğini bilmeyecek kadar alkol. Ne gerek var? Yani bu sosyal medya çıktığı çıkalı herkes oralarda bir şeyler anlatmak, bir şeyler söylemek gibi bir durum içine girişmeye başladı. Özellikle bu pandemi sürecinde yapacak hiçbir şey olmadığı için herkes oraya sardı. Bu şöhret denen menen hastalık böyle bir şey. İlgi. Ben buradayım. Sevin beni, beni beğenin beni. Beni pofpoflayın beni. Niye? Çünkü konserler olmadı, sahneler olmadı, hayranlar yok. Olmadı ve yalnızlık başladı. Anladın mı? Hep şey var, bitiyorum ben.
Unutuluyor mu?
Ama böyle daha çabuk bitirmiyor mu kendisini?
Şimdi tabii ona geleceğim. Şimdi cepten yediklerinin farkına varmadılar. Yani orada mesela Mehmet Ali Erbil açıyor, eğleniyor. Bildiğimiz Mehmet Ali oralarda. Makara kukara, karıya kısa sarıyor, adamlara sarıyor. İşte Mehmet Ali aynı Mehmet Ali. Ama Serdar? Ya mesela Serdar yanına bir müzisyen arkadaşını alsa, Serdar Ortaç sadece yaptığı şarkıların dörtlüklerini anlatsa, şarkılarının hikayesini anlatsa milyonlar izler. Gerek yok ki. Gerek yok. Kendine muhakemen yok. Cumhurbaşkanına arka çıkıyorsun. Ya yürü git.
Evet.
Yürü git arkadaş. Cumhurbaşkanı senin alkol masalarında ya da senin sarhoş ağzında muhabbetini yapacağın bir adam değil ki. Ne oluyorsun yani? Sen müzisyen bir arkadaşın için sektöründe zirvede gösterilen bu böyledir. Bu bir yarıştır. Ligin bir tane şampiyon olacak işte. Göreceğiz sezonun sonunda. Ya Galatasaray ya Fenerbahçe şampiyon olacaklar. Birinden biri şampiyon olduğunda diğer takımlar kötü anlamına gelmez. Burada da Tarkan eğer bu sektörün başında gösteriliyorsa Kenan, Mustafa Sandal, Serdar Ortaç veya diğerleri kötü anlamına gelmez. Sektör onu oraya getirmiş. Hayır mi? Bunun için niye küfür ediyorsun abi? Ve ertesi günü küfür ettiğinin farkında değilsin. Bu seni küçük düşürür. Bu seni toplum nezdinde yaralar, zedeler. Tarkan çok umursamış mıdır? Kırılmıştır. Çünkü Tarkan apayrı bir yerde artık, hani kendine ait bir dünya kurdu. Bakmıyor bile bu tarafa. Ama kırılmıştır. Niye? Çünkü anlamsız, sebepsiz bir yere küfrediyorsun adama. Şimdi o zaman döner derim ki ya usta hepinizi ezdi geçti adam. Siz de bu ezikliğin altında, bu böyledir çünkü. Yani sarhoş mektubu okunmaz. Allah Allah. Sarhoşun yazdığı mektup ayıkken kaleme aldıklarıdır aslında. O içeridedir. Cesaret yoktur ayıkken bunu söylemeye. İşte o gün kontrol elden çıkmıştır. Anladın mı? Dikkat et, trafik kazalarının çoğu alkollü sürücülerden kaynaklanır. Niye? Çünkü insan ayık kafayla o sürati yapmaz. Bilir ki altındaki dört lastik arabanın kontrolünü kaybederse parçalanır. Ama alkollü adam farkına varmıyor bunun. O ne yaptığını bilmiyor. O yüzden de bir kazaya sebebiyet veriyor. O yüzden insanlar diyorlar ki ya arkadaş bu kötü bu. Kötü. Siz bunu içmesini de bilmiyorsunuz. Kararında da yapamıyorsunuz bunu. O zaman uzak duracaksın. Hele ki Serdar Ortaç gibi bir rahatsızlığı olan, hastalığı olan. Ya Serdar çok değerli bir çocuk. Yani ben radyoculuğundan beri tanırım. Vallahi çok naif bir çocuk.
Ve değerli bir çocuk. Şarkı yazmak, bestelemek ve bunları okumak hüner isteyen işler. Her zaman söylerim. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Yani yazabilirsin ama okuyamazsın. Yazarsın ama besteleyemezsin. Beste yaparsın ama yazamazsın. Ama sen hem yazıyorsun, hem besteliyorsun, hem okuyorsun be abi. Allah çok büyük yetenekler vermiş. Niye yapıyorsun bunu kendine? Niye üzüyorsun bizi? Arkadaşlarını, dostlarını, hayranlarını. Neden? Sebep ne? Cenab-ı Allah sana bir musibet vermiş. Ama şükürler olsun ki bu hastalığı yaşayan birçok insana göre iyi durumdasın. Yine bak toplumdasın, kalabalıklar içindesin. Bir de Serdar'ın ayarını bana göre Cleo evliliği çok bozdu.
Evet, onu soracaktım ben de.
Cleo'dan boşandıktan sonra, özellikle boşandıktan sonra Serdar'da bir türlü oturmayan bir şey var. Duygu karmaşası var.
Evet.
Olmadı. Yani hayatına giren kadınlarla olmadı. Zaten çok da boşanmak istemedi aslında. Çok ayak diretti Cleo işinde. Ama olmadı. Olmadı yani. Şimdi ölmüşe çare yok. Ölmüş bir adamın yanına git. Eğil kulağına de ki çantamda 1 milyon dolar ver sana vereceğim de. Böyle yatar. Hiçbir şey yok. De ki bir kamyon altınım var vereceğim ha. Neden? Öldü abi, bitti bitti. Bir tek onun çaresi yok. Geri kalan her şeye bir çare var. Bak Safiye Soyman'ın da oğlu aynı hastalıktan. Çocuk kendine muhallik değil. Anneciği kendini harcıyor onun için.
Evet.
Bütün hayatını onun üstüne kurmuş. Yani Faik abiyle beraber üstüne titriyorlar. Onu götürüp o hasta haliyle yazlıklar tutuyorlar. Onu deniz kenarına indiriyor falan. Öyle de bir durumda değilsin. Bebekte yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun. Yine etrafında kız arkadaşlar var. Nedir abi? Nedir, nedir? Serdar nedir kardeşim? Nedir? Çok param vardı, kafasızlığından kaybettin. Ama şükürler olsun hala sahnedesin ve para kazanıyorsun. Atlattın. Hikaye bitti, başladı, bitti, başladı. Bitirme hikayeyi. Çünkü biterse başlamayacak bir daha. Gece içiyorsun, gündüz de içiyorsun be abi. Nedir ya? Nedir, nedir? Hep beraber bir çare bulalım. Sen bizim dostumuzsun, arkadaşımızsın. Hep beraber sana bir çare bulalım. Nedir seni avutacak? Nedir yani? Eğer diyorsan ki hastalığım, buyur git kardeşim. Hastaneler orada, gir bir acile. Git bakalım bu servislere, bir gez dolaş. Bir gör bakalım oradaki hastaların hallerini. Sonra sokağa çıktığında kendine şükredecek misin, etmeyecek misin? Aha Darülaceze orada, git. Bir gez içeriği Serdar'ım, bir gez de bir gör bakalım. Oradaki insanları gördükten sonra sokağa çıkıp banka oturup Allah'ım sana şükürler olsun diyecek misin, demeyecek misin? Ya elin tutuyor, ayağın tutuyor, aklına maliksin. Yediğinden sen sorumlusun, içtiğinden sen sorumlusun. Altına bez seren yok. Ne yaptın? Nedir abi derdin? Ne?
Cleo gitti. Allah yolunu açık etsin. Ama sen yaşıyorsun, buradasın. Şarkı dinlemek istiyoruz senden. Besteler yap bizim için. Yine gençler seninle aşık olsunlar. Yine yaz geldiğinde insanlar seninle eğlensinler. Yine bir Serdar Ortaç mevsimi desinler. Ne yapalım? Hastalıksa hastalık. Ölüm. Hepimiz için ölüm. Sen hastalandığın için, ben de belki de sağ olduğum için. Ama gideceğiz. Hepimizin sonu burası. Ama bize ne olur? Bak kendine yaptığın kötülüğü bize de yapıyorsun Serdar. Biz senin arkadaşınız, dostunuz. Bir de sana hayran olan insanları düşün. Seni seven insanları düşün. Onlar da senin bu yaptıklarından dolayı üzülüyorlar. Onun için bir an önce bunu kim sağlayacaksa, kim yapacaksa gidip Serdar'ın kulağını çekmeli. Gerekirse Serdar'ın hayatına çökmeli. Serdar'ı bu kötülükten çıkartmalı ki ona bu konuda en büyük desteği verecek olan adam Polat Yağcı. Bunu Polat becerecek. Bunu Polat kurtaracak. Polat'la beraber herkes kurtaracak. Serdar bizim ya. Bir tane Serdar var. Bir sürü Serdar var da bir tane Serdar var.
Evet.
Ve bizim de bu Serdar'a ihtiyacımız var. Bu kadar basit. Değerli dostlar, Haberet YouTube kanalında yayınlanmakta olan Magazin Gündemi programımızın videolarını beğeniyorsanız sayfamızı ve videolarımızı lütfen takibe almayı, abone olmayı ve tabii izledikten sonra da beğeni yapmayı unutmayın.